Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hikemul Ataiye'den El Hikmetü Tasi'a, dokuzuncu hikmete geldik ki e, sadece bir satırdan, belki de bir satırdan az olan bir e, tembihle ama altı çok doldurulacak bir mana ve mefhum ifade ediyor. Ee, daha önceki dersimizde biz e, e, futuhat-ı kalp, kalbe kalbe varid ettiği birçok sebepten dolayı da e, ona futuhatlar olduğunu bahsetmiştik. İşte bugünkü dersimizde de e, tenevvuat ecnasul a'mali li tenevvu'i varidatil a'li. Şimdi burada iki ıstılah var. İki öğrenmemiz gereken. Biri a'maldır, diğeri de ahvaldır. Biri a'maldır, diğeri de ahvaldır. Ahval e, masdardır, köktür. E, veyahut biz buna usul diyoruz. Ahval usuldur. A'mal furu'tur. Yani as, usuldan furu' doğar değil mi? Bir usul olmadan furu' doğar mı? Doğmaz.
Şimdi aslında baktığın zaman bir çekirdeği de ektiğin zaman o asıldır. Diyelim ki hangi ağacı yeşerirse, yeşermesini isterseniz o ağacın e, nüvesini, çekirdeğini ekersiniz, o usuldur. Bir bakıyorsun ki o küçük usuldan çok büyük bir dağ meydana gelmiştir. Dallarıyla, budaklarıyla, yani asla göre furu doğar. Asıl neyse çekirdeğine göre ağacı yeşerir, meyvesi verir. Şimdi e, burada e, e, hakikaten burada böyle bir e, mecazda e, tenevvuat ecnasul a'mal, yani amellerin cinsi olarak ifade ediyor. Burada bir de amele cins isnat ediyor. Diyor ki e, ecnasul a'mal, yani amellerin cinsleri. Çünkü ameller değişiktir. Nasıl ekeceğimiz şey mey, e, kendi şeyine göre ise, e, efendim çekirdeğine göre ise, tohumuna göre ise, öyle diyelim biz şey şeyle, her şey tohumu, tohumuna göre ise, tohumuna göre de ne veriyor? Cins veriyor. Yani her tohum kendi cinsinden dışa vuruyor. Her tohum kendi cinsinden dışa vuruyor. Yani neyi ekersen onu biçersin. Onu biçersin anlamında. Şimdi burada amellerin cinsleri neyle efendim meydana geliyor? Furu' ya bu. Neyle meydana geliyor? Varidatul ahvalla. Litenevvu'i varidatul ahval. Yani ahvallerin, yani tohumların e, değişikliğiyle o cins ne yapıyor? E, o cins amel meydana geliyor. O cins amel meydana geliyor. O zaman bizim peki burada e, ahvalden kastı nedir? Kalptir. Bizim burada e, fiillerimizin tohumu nedir? Kalptir. Amellerimizin tohumu nedir? Kalptir. Ecnasül amaldan da o kalbinden, o kalbe varid olan şeyden ve o kalbe efendim e, giren şeyden neyin doğması? Amellerimizin doğması. Amellerimizin meydana gelmesi. Demek ki tenevvuatul buradaki tenevvuat çeşitlendi. Ecnasül a'mali, amellerin cinsleri ne? Litenevvu'i varidatil ahval. Ahvaller, yani kalbin üzerine varidatlara göre çeşitlendi. Kalpten doğan, kalpten doğan, kalpten meydana gelen duruma göre, hale göre amallar ne oluyor? Çeşitleniyor. O zaman bizim vücudumuzdaki e, Bedenimizdeki bizim gördüğümüz göz, dil, kulak, ayak hepsi neyle hareket ediyor? Kalbin yönlendirmesiyle hareket ediyor. Kalp yönlendiriyor onu. Yani kalbin içine muhabbet girerse muhabbete göre yön alıyor. Nefret girerse nefrete göre yön alıyor. İbadet girerse ibadete göre yön alıyor. Şükür girerse şüküre göre, küfür girerse küfre göre. Yani kalp ne şekilde efendim e, e, hal istiyorsa amal ondan sadır oluyor. Amal ondan ne oluyor? Sadır oluyor, meydana geliyor. Tamam mı? Kalpten ne varid olursa, kalben ne varid olursa amel ona göre sadır oluyor. Ha biz bunu bileceğiz. O zaman bizde bir şey vardır ki o çok önemlidir. Adı ne onun? Kalp. Kalp, kafın önüne bir elif koyarsak ne olur? Kalıp olur. Kalp kalıbı yönlendirendir. O zaman ecnasül a'mal nedir? Kalıptır. Varidatul ahval nedir? Kalptir. Bura anlaşıldı mı? Ha, bunu iyi bilelim bu şekilde. Ki bu e, küçük böyle manası nedir diye bilinen şeyi çok daha iyi bilmemiz için. Ha, ecnasul a'mal kalıptır. Belli bir şekilde konulmuş, bize verilmiş. Efendim, varidatul ahval nedir? Kalptir. Kalpten ne sadır olmuşsa o. O zaman usuldan ne meydana gelir? Furu' meydana gelir. O zaman varidatul ahvaldan ne meydana geliyor? Ecnasul a'mal, amellerin çeşitleri meydana geliyor. Amellerin çeşitleri. Aa. Aa, o zaman ne diyoruz biz? Şöyle diyebiliriz. Tenevvu'atul ecnasu bi hareketil kalp. Ha? Ev bi hareketi varidatil kalp. Cins, o ecnaslar çeşitlendi, o cinsler çeşitlendi, yap, yapmak, yapılan işler çeşitleri neyle? Kalbin hareketleriyle ve da kalbe varid olan hareketlerle. Ona göre şekil alıyor. Şimdi kalpte bu tabi havatırlarla oluyor. E, kalbe, e, kalbin müptela olduğu iki havatır vardır ki esasiye el havatıru zulmaniye vel havatıru nuraniye. Yani zulmani havatırlar, yani kalbi kötü şekilde e, efendim yönlendirmeyi gerektiren, ağzaya efendim e, şekil veren Haramlarla, günahlarla, Allah muhafaza, bunlarla e, efendim e, veyahut da el havatiru nuraniye veyahut da nurani e, havatırlar olur ki e, o da e, hakikaten e, nurani havatırlar e, onlar da rahmani havatırlardır. İmanın gerektirdiği, Allah'ın gerektirdiği e, tamamen haramdan uzak, İslam'ın tamamen insan fıtratına uygun emirlerini ne yapmasıdır? Dile getirmesidir. O zaman biz ne diyoruz ki? O zaman ecnası şey bu da e, bizim diyoruz ki ecnas e, nedir? A'mal-i zahiredir. Ha? Kad tenevvuat ecnas burada dediğimiz zaman bu da bundan maksadır. A'mal-i zahire. Zahirde yaptığımız ameller. Peki varidat e, ahval nedir? Bu da nedir? El ahval batine. Bu da batini hallerdir. Kalbin kendisinde mekmun ettiği, sakladığı, gizlediği hallerdir ki onunla dışa vuruyor. Ondan nasıl onu e, kullanırsan o kalbi, ha, bu kalp neyle e, test, şey oluyordu? E, nurani oluyordu. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Muhakkak ki Allah'ı zikretmeyle kalp mutmain olur ki havatır-ı nuraniye onda hasıl olsun. Ha, veyahut Allahu Teala bir feth açar belli bir sebepten, belli bir e, efendim e, amelden Allahu Teala ona futuhat nasip eder, hidayet nasip eder ve ondan da yol alır, e, gider. Diğer o önceki sohbetlerimizde bahsettiğimiz e, zatlar gibi, Fudayl bin İyad gibi, değil mi? Efendim e, bunlar bakıyorsun bir herhangi bir sebeple ne yapmışlardır? Bir futuhat meydana gelmiştir. Kalbi nurani olmuştur. Ve azasına, vücuduna ondan sonra öyle. Evet. Şimdi burada e, dedik ki tenevvuat ecnasul a'mal, e, amellerin cinsleri şekillendi. Neyle şekillendi? Li tenevvu'i varidat ahvalın ahva, yani kalbe varid olan hallerle, hallerin çeşitleriyle amellerde de cins meydana geldi. Herkes kendisine o amele göre şekil aldı. O amele göre efendim e, şey yapıyor. Şimdi mesela kalbe eğer muhabbet, şevk hasıl olursa e, o muhabbet, şevk neye verir? Azalarına verir. Vücuduna verir, yüzüne vurur, güler, tebessüm eder, sevinir. Efendim onu efendim ifade etmez. Çünkü kalbe muhabbet doğdu, sevgi doğdu, aşk doğdu. Hemen onu işte eliyle ikram eder, yüzüyle tebessüm eder, gözüyle onu hoş karşılar, kulağıyla onu efendim dinler, muhabbetle dinler. Bu ne yaptı? Kalpten azalara e, aksetti. Onun kalpteki efendim şeyi vücudundan e, zahir oldu. Azalarından zahir oldu ki kalp onu çok sevmiştir. Evet.
Eğer mesela hatta öyle diyor, in vuride alel kalbi ma'rifetun ve şuhudun zahara alel cevarihi eseruhu ve huve rahatun ve rukudun. Mesela eğer marifet, Allah'ı mesela tamamen bilme ve şuhud, onun tamamen huzurunda olabilmeyi kabul etme gibi bir hal kalbine itminan olursa zahara alel cevarih, onun cevarihlerine, onun azalarına zahar olur ki e, eseruhu, onun eseri zahar oluyor. O marifenin, o efendim e, şuhudun eseri kendini verir ki o eser ve rahatın bir rahatlar veyahut da efendim e, ve duraklar böyle. Şimdi aynı zamanda e, aslında tasavvufta kabd ve bast e, şey vardır. E, kabd ve bast. Şimdi kabd ile bast kalbin halidir. İkisi de kalbin halidir. Kabd ile bast. İkisi de kalpte bir haldir. E, tasavvufun kabd ve bast inşallah ileride kendi başına bir konu, onu işleriz Allah'ın izniyle. E, ancak burada şunu e, o e, bunu bilmeden geçmenizi istemiyorum. Burada da sanki kalpteki kabdın cevarihe vurması, kalpteki bastın cevarihe vurması. Kabdan kasıt el-havf. Bastan kasıt el-raca. Yani kabdan kasıt neymiş? El-havf, yani korku. Korku olunca yani bir men koyar. Yani şunu yaparsam haramdır. Şunu yaparsam Allah kabul etmez. Şunu yaparsam ecir kazanmam. Bütün bunlardan bir havf var. Bir de aynı zamanda amellerini az görme var havfta. Yani ben bu yaptıklarımla Allah'ın rızasını nasıl kazanabilirim ki? Ve havfta e, ne var? E, sürekli böyle bir korku var, bir panik var. E, umutsuzluğa tam gideceği zaman bir bakıyorsun ki bast oldu bu sefer. Yani raca oldu. Raca hali doğdu. Olur mu? E, rahmeti vesiat kulle şey diyen, benim rahmetimi her şeyi kapsamıştır diyen, e, Gafurur Rahim diyen bir Rab beni affetmez mi? Benim günahlarım ne ki? Bir denizde bir katra değildir benim günahlarım. Ha? Her ne kadar ben günahkar bir kul dahi olsam ama e, onun elhamdülillah mağfireti, affı nedir? Çoktur diye. Ha, burada e, havf hali de e, cevariha akseder, bast hali de cevariha akseder. Hem havf hali akseder, havf haliyle cevarihleri, cevarihini neden e, e, haramdan alıkor. Haramdan alıkor. Bütün ağza, cevarihten kastı nedir? Bütün azalarını haramdan alıkor. Havf haliyle onu ne yapar? Haramda. Yani ecdasul a'malda burada ne yapar? O amellerin değişik hallerinde seyir suluk yapar. Yani e, efendim Elini korur, gözünü korur, kulağını korur ve dilini konuşturur. Dille eder, tebliğ eder, namaz kılar, oruç tutar, zekat verir, hacca gider. Ecnasül amal yapar burada. Yani çünkü o e, varidat-ı ahval onu ne yaptı? Onu değiştirdi, ona yönde bir havf haliyle efendim kendini sürekli e, ibadet etmeye, sürekli iyi insan olmaya, sürekli doğru insan olmaya sevk etti. Ha bir de aynı zamanda o korku bütün bunlara rağmen ya olur mu? Rabbim acaba beni affeder mi diye bir korkusu, bir paniği var yani. Onun için hep e, amel ediyor. Kesbül amel, hep seyr-i sülûk yapar. E, o, bilahare bir bas ya der ki ben biliyorum, ben aciz bir kulum. Bütün bunlarla ben e, biliyorum ki e, Rabbimin rızasını kazanmada e, bütün bunlarla amelimle değil, onun rahmetiyle elde ederim. Amelimle değil. Yani ne kadar çalışırsam çalışayım ki biz daha önceki şeyler söyledik ya, taksirül amel, bu da amelle şey olmaz. Ha. O zaman neyle beni kazanır? Basla hemen rahatlar, hemen bir rahat diğeri kapt onu tamamen böyle kendine çekilmiş, kendi de sakin, korku panik içerisinde basla bir teveccüh eder vücuda, ağzaya bir güzellik vurur, bir nur vurur, bir rahatlık vurur ve Allah'a güvenir. Onun için bizler kalbimize sahip çıkmalıyız. Kalbimizi muhakkak bunun iyi bir tohum olması için çaba göstermeliyiz. Ondan doğacak ve ondan yeşerecek fiillerimizin, amellerimizin ne olacağına dikkat etmeliyiz. Çünkü o tohum bizim için çok önemli. Çok önemli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu bir et parçası olarak tarif eder kalbi. Yani onu bize o şekilde Kâle sallallahu aleyhi ve sellem Ele ele inne fil cesedi mudgatun İza salahat salahatil cesedu kullaha ve iza fesedet fesedetil cesedu kullaha. Şimdi bu çok güzel bir hadis. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ele uyanınız inne fil cesedi mudga, muhakkak ki cesette bir et parçası var. Ceset kalıpta bir et parçası var. Bir kalp var. Aha. İza salahat, o düzelirse salahatil cesedu kullaha. E, ceset hepsi düzelir. Yani eğer ona sahip çıkarsanız Allah'ın zikriyle mutmain eder. Ha? Yani Allah'ın zikriyle mutmain ederseniz Allah'ın zikri hem eskardır hem sahibul eskardır. Yani biz zikrillahi tatmainul kulub diyoruz ya, hem eskardır. Eskardan kasıt tabi zikir Kur'an'dır, zikir peygamberdir, zikir ulemalardır, zikir Allah'ın yoludur, hidayet yoludur. Yani sen kalbini e, nerede olmasını bileceksin. Kalbini neyle meşgul olmasını bileceksin ve kalbini nasıl kullanacağını bileceksin.
Bu üç halle. Bu üç halle kalbini ne yapacaksın? Ha, şimdi onun için kalbin önce Allah'ın sevgisiyle dolmalıdır. Ve kimlerle olacak? Allah'ı sevenlerle beraber olacak. Ve kimlerle meşgul olacak? Allah'ın sevdiği şeylerle meşgul olacak. Bu da üç hal. Yoksa aksi halde sen kalbi bunlarla götürmezsen e, kalbi el mer'u ma'a men ahab. Kişi e, sevdiğiyle beraberdir. El mer'u ala dini halilihi. Kişi sevdiğinin dini, arkadaşının dini üzeredir. Şimdi kalbi kötü kalpli, Allah'tan haramdan Allah'tan korkmayan, haramdan sakınmayan birisiyle beraber edersen onun sana kalbine akıtacağı, senin kalbine damlatacağı şey senin kalbini köreltir, öldürür. Ama sen zakirinlerle beraber olursan, haifinlerle beraber olursan, tamam mı? Sen o zaman salihlerle beraber beraber olursan, alimlerle beraber olursan, ha, burada kalp o zaman sahibi. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalbi bozan şeylerden ve bozmayan şeylerden dolayı ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Bak diyor, kalp iyileşirse o ceset de iyileşir, güzelleşir. Kalp güzelleşirse o ceset de kalp. Peki kalbi iyileştiren nedir? Kalbi fesada uğratan, bozan, bozan şeyler nedir? Bunu bilmemiz gerekir. Kalbi ıslah eden şeyler var, kalbi bozan şeyler, şeyler var. Belki burada kalp iki şeyle karşı karşıyadır. Yan ıslah edenlerle veyahut da ifsad edenlerle karşı karşıyadır. Kalbi ıslah edenler Allah'ın rızasına ha, Allah'ın rızasına uygun olanlardır. O ıslah ediyor. Allah'ın rızasına uygun hareket edenler. Kalbi ifsad edenler Allah'ın rızasından çıkanlar. Biraz böyle e, açık bir cümleyle ifade edeyim ki herkes anlasın. O zaman biz Allah'ı korkanlar ile beraber olacağız ki kalbimiz de onlar gibi e, Allah'tan korksun, Allah'ı hatırlasın, Allah'ı bilsin, Allah'ı yaşasın. O aksi halde. Onun için burada e, burada ihtiyarul meclis e, söz konusudur. Yani kalbine kalbine oturacağı meclisi tayin edeceksin sen. Kalbin kimlerle beraber olmalıdır? Onu tayin hakkı sana vermiş. Sen onu ne yapıyorsun? Yan salih insanlarla beraber, iyi insanlarla beraber, güzel insanlarla beraber, ahlaklı insanlarla beraber götüreceksin ki ıslah olsun.
Yan da Allah muhafaza sahip çıkmazsın. Tam bunu zıddı olan insanlarla beraber olursun ki o zaman ifsad edersin. Ha, o zaman ha, o ne dedik? Havatırı el-zulmaniye ve havatırı el-nuraniye diye o Allah korusun eğer biz ehli fesatla beraber olsak buna havatırı zulmaniye mi hasıl olur. Ha, veyahut da bütün beynimiz, hareketimiz, yapacak işlerimiz hepsi onlarla beraber olursa e, Allah korusun kalp gittikçe o kella berrâne alâ kulûbihim e, e, ayeti kerimesi gereğince kalplerine damlar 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 ne yapar neticesinde? E, çok e, şey yapar. E, çünkü nefis e, nedir? Emmaratu bis-su'dur değil mi? Sürekli kötülüğü emreder. Nefsi kendi başına bırakırsan o zaman nefsi nedir? Ha? E, İnnen nefse le emmâratun bis-su. Muhakkak ki nefis nedir? Ha, o zaman nefsi ne yapacağız? Tezkiye yapacağız. Terbiye, ede, terbiye edeceğiz. Ruhu tezkiye ve terbiye edeceğiz. O da ne olur? Kimlerle olur? İslah ehliyle olur. İslah ehliyle olur. Değil mi? Onun için ıslah ehli olmasa olmaz. Bizim ıslah ehliyle muhakkak bunu e, ne yapmamız gerekir? E, götürmemiz gerekir. E, mesela en'amte aleyhim ayet-i kerimedeki bizim e, Fatiha'da e, buradaki en'amte aleyhim aleyhimde kastı kimdir? Mine sıddikine ve şühedâ ve sulaha. Ha, değil mi? Ona bu ayet-i kerime en'amte aleyhim, yani bizi o kimselerle beraber kıl ki sen onlara nimetler verdin. İhdina sıratal mustakim sıratal lezine en'amte aleyhim. İhdina sıratal mustakim, ya Rabbi bize sırat-ı mustakimi ver. Bizi hak yolundan ayırma. Peki o hak yol kimlerin yolu? En'amte aleyhim, sen onlara nimetlendirmiştin ya. Kimler onlar? Diğer bir ayet-i kerimede onu şey.
ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين.
Minen nebiyyine ve sıddikine ve şühedâ ve salihin. Dört sınıf. Minen nebiyyine ve sıddikine ve şühedâ ve salihin. Dört sınıf. O zaman muhakkak bizim e, Nebi zamanındakiler sahabelerdir. Onlar onunla beraber oldular. Bize, bize kaldı üç tanesi. Elimizde üç tanesi var. Biz o zaman sıddıklar. Asrımızda olur mu? Olur. Şühedalar. Asrımızda olur mu? Olur. Salihler. Asrımızda olur mu? Olur. O zaman minen nebiyyine ve sıddikine ve şühedâ ve salihin. Biz Nebi zaten ittiba ettik. Dedik ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunda şüphe yok. Biz ittiba ettik. Ha? Şefaati var mı? Var. Biz buna da kanaat ediyoruz, iman ediyoruz. Aha. Kaldı bize, bize aynı zamanda ayetin yol gösteriyor. Diyor ki bak, siz Nebi hayatınızda değil.
Ona iman ettiniz. O imanınız saklı. Onunla beraber sizin onlardan faydalanacağınız kesimler var, kısımlar var. Kalbinizi onlarla nurlandıracaklarınız var. Hele hele iki sınıf. Kim onlar? Ha? Sıddıkın ve salihin. Şüheda zaten onlar manevidir. Manevidir çünkü o. Onlardan faydalanacağımız ya da manevidir. Ama zahiren bizim yanlarına gidip faydalanacağımız, divanlarına oturacağımız, meclislerine oturacağımız, kalbimiz onların meclisinde şekilleneceği kimlerdir? Aa, sıddıkîn ve salihin. O zaman bizler asrımızın sıddıkîn ve aynı zamanda salihin insanlarından insanlardan faydalanacağız. Onlara göre kalbimizi e, şekillenmesi gibi ve ıslah olması gibi bir hal almasında ne yapacağız? Ha? Onun için kavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve ufevvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alamin. Ravdatin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi sadatinel kiram. El Fatiha.